Arkadaşlarım merhaba. Bugün Tintin ile Posti'yi okuyacağız. Tintin ile Posti. Hava çok güzeldi. Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Tilki Tintin, Sansar Posti ve arkadaşları parkta maç yapıyorlardı. Sokakta oyun oynamıyorlardı. Çünkü sokaktan vızır vızır arabalar geçiyordu. Maç çok heyecanlıydı. Oyuncular ter içinde koşturuyordu. Gol atmak için sert vuruşlar yapıyorlardı. Top sürekli havalardaydı. Son seferinde de sanki kanatlanıp uçtu. Gitti, gitti, Yumoş ninenin evinin penceresine çarptı. Cam büyük bir şangırtıyla kırıldı. Oyun o anda durdu. Yavrular şaşkınlıktan ve korkudan ne yapacaklarını bilemediler. Çok geçmeden evin kapısı gıcırdayarak açıldı. Yumoş nine elinde topla kapıya çıktı. Ona görünmek istemeyen yavrular hızla etrafa kaçıştılar. Görünürde kimse kalmamıştı. Sansar Posti de çok korkmuştu. Bir an ne yapacağını bilemedi. Sonra bir karar verdi. Arkadaşları saklanacak yer ararken Posti çekinerek Yumoş Nine'ye doğru yürümeye başladı. Yumoş Nine avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Sizi gidi haylazlar! Kim kırdı camı? Söyleyin bakalım. Yumoş Nine gerçekten çok öfkeliydi. Öfkesi yüzünün domates gibi kızarmasından belli oluyordu. Posti Yumoş Nine'nin önüne kadar cesaretle geldi. Üzüntülü bir sesle konuşmaya başladı. Özür dilerim Yumoş Nine. Camı istemeden ben kırdım. Yumoş Nine Posti'nin dürüstlüğünden etkilenmişti. Kaşlarını kaldırıp "Sahiden mi?" diye sordu. Posti evet der gibi başını salladı. Yumoş Nine "Ne güzel gerçeği söyledin" dedi. "Şimdi içimden kızmak gelmiyor. Gerçeği söyleyene kızılır mı hiç? Dürüst davrandığın için aferin." Yumoş Nine böyle söyledikten sonra topu Posti'ye uzattı. Posti topu aldı. "Söz veriyorum Yumoş Nine, babamla konuşup camını taktıracağım" dedi. Posti gerçeği söylemiş olmanın rahatlığıyla gülümseyerek arkadaşlarının yanına gitti. Arkadaşları merakla Posti'ye bakıyordu. Posti sakin bir tavırla, "Arkadaşlar, ben doğruları söylemezsem kendimi kötü hissederim. Yumoş Nine kızsa da önemli değildi. Gittim ve gerçeği söyledim" dedi.
Posti'nin tavrı ve kendine güveni Tintin'in hoşuna gitti. Posti'nin yanına yaklaşıp "Seninle bir sırrımı paylaşabilir miyim?" diye sordu. Posti, "Gel şu ağacın altına oturalım, orada anlat istersen" diye cevap verdi. Onlar ağacın altına otururken öbür arkadaşları evlerinin yolunu tuttular. Tintin anlatmaya başladı. Dün de benim başıma böyle bir olay geldi. Evde yalnız başıma top oynuyordum. Annemin sevdiği bir vazo vardı. Top elimden fırladı, vazoya çarptı. Vazo yere düştü, paramparça oldu. Vazonun kırılmasına çok üzülmüştüm. Hemen yerdeki cam kırıklarını süpürdüm. Bu arada anneme ne söyleyeceğimi düşünüyordum. Akşam üzeri annem vazonun yokluğunu fark etti. "Vazo nerede?" diye sordu. "Kırıldı anneciğim" dedim. "Kendi kendine kırılmadı herhalde" dedi. Ben de vazoyu cimcime kırdı deyiverdim. Suçu kardeşime attığım için kendimi çok kötü hissediyordum. Çünkü kardeşimin hiçbir şeyden haberi yoktu. Ama korktuğum için bu yalanı söylemiştim. Biz annemle konuşurken Cimcime odasında oyuncağı ile oynuyordu. Annem kardeşimin yanına gitti. Seslerini duyabiliyordum. Annem vazodan söz edince kardeşim, "Ben kırmadım anneciğim" dedi. Annem ısrarla sormaya devam edince de ağlamaya başladı. Annem kardeşimin ağlamasına üzülmüştü. Onu kucaklayıp sakinleştirdi. "Peki, nasıl olsa kimin kırdığı yakında ortaya çıkar" diyerek konuyu kapattı. Tintin bunları anlatırken neredeyse ağlayacaktı. Dünden beri kendimi çok kötü hissediyorum. Yaptığım şeyden öyle utanıyorum ki ne yapacağımı bilemiyorum, dedi. Posti arkadaşının sözlerini sonuna kadar dinledi. Sonra da "Seni anlıyorum. Herkesin başına gelebilir. Bence geç kalmamışsın. Annene doğruyu söylemeli ve kardeşinden de özür dilemelisin. Pişman olduğunu anladıklarında seni affederler" dedi. Posti'nin sözleri Tintin'i etkilemişti. Dürüst davranmaya karar verdi. Arkadaşından ayrıldıktan sonra doğruca eve gitti. Annesi kucağında Cimcime ile salonda oturuyordu. Tintin utana sıkıla konuşmaya başladı. "Anneciğim, dün vazoyu ben kırdım. Cimcime'nin suçu yok. Gerçeği söylemekten korktum. Çok pişmanım. İkinizden de özür dilerim. Beni affeder misiniz?"
Annesi de tıpkı Yumoş Nine gibi davrandı. Önce duruma canı sıkıldı, kaşlarını çattı ama sonra gülümsedi ve şöyle konuştu. Gerçeği söylediğin için seni affediyorum Tintin. Zaten pişman olmuşsun. Bu duygu eminim sana çok şey öğretmiştir. Cimcime de abisine sarıldı ve ben de affettim seni dedi. Ertesi gün Tintin Posti'yi okulun bahçesinde gördü. Koşarak yanına gitti. Teşekkür ederim Posti. Aileme gerçekleri anlattım dedi. Posti, sevindim diyerek gülümsedi. Ben de aileme kazayla camı kırdığımı anlattım. Babam Yumoş ninenin camını taktırdı. Camın parasını biriktirip babama vereceğim. Artık iki arkadaşın da içi rahattı. Bu sırada arkadaşları onlara seslendi. Posti, Tintin, maç yapacağız, geliyor musunuz? İki arkadaş aynı anda evet diyerek arkadaşlarına doğru koştular. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.